Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Böyle bugün biten oyalarımı sizler için hazırladım. Bu oyalarımı göstermek için bugün bu videomu hazırlamadım aslında. Bugün bana Instagram'da en çok sorulan soruyu cevaplamak için bu videoyu hazırlıyorum. En çok sorulan soru bana özellikle Instagram'da DM'den yazan ve benim birçoğuna dönüş yapamadığım soru. Ben oya yapıyorum evimde kendi kendime ama satamıyorum, nasıl satabilirim şeklinde bir soru var. Herhalde Instagram'da bana yazan ve cevap vermediğim bir 50-100 kişi falan olmuş olabilir. Böyle toplu bir cevap vermek istedim hepsine birden. Bütün detayları teker teker yazarak Instagram'dan paylaşmak, hepsine vakit ayırmak maalesef mümkün olmuyor. Yazmalarım şu an böyle görsellik olsun diye çıkardım. Birçoğunu biliyorsunuz. Hepsinin videosu var kanalımda. Onu da hatırlatalım baştan. Yazmalarımızı yapıyoruz evde kendi kendimize, evimize katkı sağlamak istiyoruz. Nasıl satalım? Hemen sorunun cevabını vermek istiyorum. Çok uzatmayacağım çünkü bu videoyu. Bence evde yaptığımız yazmayı eşimize, dostumuza satmamız maalesef mümkün değil. Eşimize, dostumuza bir tane alabilirler, iki tane alabilirler. Hadi çok seviyorlardır, kızı vardır, gelini vardır falan derseniz belki 5'e, hadi 10'a çıkabilir ama daha fazlasında tıkanıp kalabilirsiniz. Burada bence Instagram'ı kullanmanızı öneriyorum. Devreye Instagram'ın girmesi gerektiğini düşünüyorum. Nedenini de söyleyeyim. Instagram'dan çok daha fazla kişiye ulaşabilirsiniz. Bana yurt dışından bile yazan birçok insan oluyor. Bu nedenle Instagram'ın çok daha geniş kitlelere ulaşmak konusundaki gücünü mutlaka kullanmanızı size öneriyorum. Ben kullanmıyorum ama isterseniz Facebook sayfası falan da kurarak, orada da paylaşarak bu şekilde yazmalarınızı sahiplerine ulaştırabilirsiniz. Hem evde kendi yaptığınız, hobi amaçlı yapsanız bile kendi yaptığınız emeğiniz değerlenmiş olur. Hem de emin olun bu tür işler elinden gelmeyen ama çok seven, hediye etmek isteyen insanlar var. Onlar da bu şekilde yazma almak isteyenler de size rahatça ulaşabilirler. Bana bu şekilde birkaç kişiye döndüm aslında. Yazanlardan birkaçına. Ama bana şöyle bir soru geliyor. Yani ne yapabilirim? İşte ben yapıyorum yapıyorum, çok pahalı diyorlar, satamıyorum şeklinde ve hep aynı şekilde yönlendirdiğim, şöyle yapmalısınız diye yazdıklarımda bile hiç olmadı, yapamadım falan diye geri dönüşler oluyor. Bir kere Instagram'da şahsi olmayan bir sayfanızın olması lazım. Yani şahsi sayfanız, yani sizin kendi isminizle açtığınız sayfanızda oyalarınızın satışını yapmanız maalesef bence mümkün değil. Bir oya adına, oya üzerine bir sayfa olmalı. Bu videoda ben oyadan bahsediyorum ama mesela lif yapanlar lif üzerine yapabilir. Patik örenler patik üzerine yapabilir. Ya da çeyizlik, yelek tarzı şeyler örenler o şekilde yapabilir. Bence sayfanın kesinlikle konuya özel olması gerektiğini düşünüyorum. Yani sipariş aldığınızı belirtin sayfanızda, profilinizde. E, Oyanız eğer güzelse, işiniz güzelse mutlaka müşteriler sizi arayıp bulacaktır. O konuda hiçbir endişe yaşamayın. Ben mesela örnek mendilinin kenarında videolarda hep söylüyorum. Kısacık videosunu çekmek için, bir karış örmek için oya hazırlamam gerekiyor. Örnek mendilinin kenarında onu bile mükemmel yapmadan, dört dörtlük yapmadan tamam bunu yaptım oldu demiyorum. Benim de tavsiyem böyle oya olsun diye oya yapmayın. Bir kere emeğinize yazık. Yani basit şeyler ya da böyle sayıları tutmayan, bir yerde farklı bir yerde başka türlü falan yapmayın. O şekilde hiç yapmayın. Elinizden gelenin en iyisini yaptıktan sonra Instagram'da satılık şeklinde paylaşabilirsiniz. Instagram'da paylaşım yaparken sayfanızın herkese açık olmasına dikkat edin. Bence bu çok önemli. Benim Instagram'dan görüştüğüm birkaç takipçim de aynen bu şekilde anlattım. Instagram üzerinden satabilirsiniz şeklinde ama onlar da mesela sayfayı kurmuşlar ama sayfa gizli hesap. Yani bence sayfa herkese açık olmalı ki belki seni takip etmeyecek, sadece sipariş vermek istiyor. Sayfanızda bulunan şeyler, ürünler, sizin yaptığınız oyalar, yazmalar, gerek yazma seçimi, gerek oya seçimi, gerek yapılışı, işçiliğiyle zaten güzelse müşterisini kendisi bulur diye düşünüyorum. Sayfanız herkese açıksa ve düzenli paylaşım yapmaya çalışıyorsanız mutlaka bir kitleniz oluşacaktır. Yani ben bu işe başladığımda mesela benim YouTube kanalım vardı. Başlamıştım YouTube kanalıma. Şöyle 3-4 ay falan olmuştu ama hala Instagram hesabım yoktu. Çünkü kişisel olarak da Instagram'ı kullanmıyordum. Daha sonra dedim ki Instagram diye bir şey var filan, neden kullanmıyorsun diyen arkadaşlarım vardı. Bir bakayım neymiş bu Instagram diye girdiğimde orada aslında çok böyle kalabalık bir oyacı hanımların oluşturduğu kitle olduğunu gördüm. Hem bana fikir verdi hem bazen ben onlara fikir verdim. Kurduğum oyalarımı paylaşma fırsatı buldum. Siz de aynı şekilde kendi yaptıklarınızı paylaşın. Benim tavsiyem size, eğer satmak istiyorsanız polyester yazmalardan uzak durmanız, daha ziyade ipek yazma tercih etmeniz. Ben bu işe sıfırdan şu anda başlıyor olsam ve sipariş yapmayı düşünüyor olsam bir 10-15 tane kaliteli Cenk'ten, Reyyan'dan yazma alırım. Onların kenarlarına en güzel, şu anda en sevilen, en popüler oyaları yaparım. Ve onları sergileyerek sayfamda başlarım. Güzel fotoğraflar paylaşılması çok önemli. Böyle karanlıkta çekilmiş, gölgede kalmış, rengi tam olarak çıkmayan, titrek çıkmış fotoğrafları paylaşmayın. Fotoğraflarınızın güzel olması da çok önemli. Ve orada benim tavsiyem pazarlığa girişenlerle, özellikle böyle yani çok kötü fiyatlar önerenler oluyor. Onlarla hiç şeye girmeyin, yani hiç diyaloğa girmeyin. Bir fiyat belirleyin kafanızda. Eğer o fiyatı veren varsa yazmalarınızı alabilirler. O fiyatın altına ben olsam ben inmiyorum yani. Ben inilmesini de önermiyorum. Çünkü ne kadar çok emek verildiğini ancak yapanlar bilebilir diyorum. Bu nedenle bana Instagram'dan yazanlardan dönebildiklerime anlattıklarım bu şekildeydi. Burada dikkat edilmesi gereken şeyi şu şekilde anlatmak istiyorum tekrar. Sipariş aldığınızı mutlaka profilinizde belirtin.
Hatta müşteri memnuniyeti fotoğrafları falan da paylaşabilirsiniz. Muhakkak ki sipariş verenler olacaktır. Onlardan geri gelen özellikle bu yazışmaları falan mutlaka paylaşın sayfanızda. Çünkü sayfanıza baktıklarında insanlar sizin elinizin, işinizin nasıl olduğunu sayfanızdan görebilmeli. Bir de şöyle bir tavsiyede daha bulunmak istiyorum. Mağdur olabilirsiniz. Yani ben oyalarımı yaptım, gönderdim ama işte parasını ödemedi, ödemesini alamadım şeklinde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunun için size tavsiyem mutlaka parasını almadan göndermeyin. Yani ben şahsen parasını almadan gönderilmesinden yana değilim. Başkası için çok basit bir şey. Yani kaç para olduğunun hiç önemi yok inanın. Başkası için çok basit gelebilir. Ama emin olun ne kadar çok emek verildiğini sadece emek veren bilir. Bunu mutlaka düşünün, yani hesaba katın. Bu nedenle parasını göndermiyorsa, sipariş vermiş de özellikle yaptırmış bile olsa parası hesabınıza yatmadan siz de onun ürününü kargoya vermeyin. Benim size tavsiyem, hiçbirinizin benim bu videomu izledikten sonra Instagram'da mağdur olmasını istemem. Bu şekilde yaptığınızda belli bir kitleye ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Ve bu şekilde de inşallah satış yapabileceğinizi düşünüyorum. Bana Instagram'da DM'den sorulan herhalde bir 20 tane sorunun 15'i bu şekilde. Yapıyorum ama satamıyorum, nasıl satabilirim? Yapıyorum ama hiç müşteri bulamıyorum şeklinde. Emin olun ben de bana şu şekilde de yazanlar oluyor. Yani müşteriniz varsa bana gönderebilir misiniz? Bana yönlendirebilir misiniz? Şeklinde yazanlar da oluyor. Onlara da şu şekilde dönüyorum. Buradan da söylemiş olalım. Ben sizin işinizi görmeden, nasıl yaptığınızdan emin olmadan, yazmanın kenarının nasıl tığlandığından, modelin nasıl kurulduğu, nasıl ütülendiği, bunlar hep çok önemli şeyler. Yani yazma konusunda özellikle başkasına yapılıyorsa. Onları görmeden ben kimseye işte sana yönlendiriyorum demek istemiyorum. Çünkü karşı tarafta parasını verip de oyasını yaptıranın da mağdur olmasını asla istemem. Siz kendi sayfanızda, kendi işinizle kendinizi ortaya koymalısınız. Benim size tavsiyem bu. Ben de bu işlere başladığım dönemde mesela olayın bu noktalara geleceğini ben de hesaplamıyordum. Ama şu anda başa çıkamayacağım kadar yoğun bir hale geldi. Emin olun siz de hiç küçük görmeyin. Yani önemsiz demeyin. Ben yapamıyorum, ben anlamıyorum demeyin. Mutlaka denerseniz, tecrübe ederseniz anlayacaksınız. Zaten karmaşık bir sistem değil. Mutlaka oğlunuz, kızınız vardır. Onlardan yardım alabilirsiniz. Dediğim gibi evde kendi kendinize yaptığınız, boş durduğunuzda vaktinizi değerlendirdiğiniz bu el işlerini değerlendirebilirsiniz. Ben bugün sadece tığ oyasından bahsettim. Ben tığ oyası üzerine daha çok yaptığım ve tığ oyasını çok sevdiğim için. Ama siz patik örenler patik yapabilir. Lif örenler lif için aynı sistemi uygulayabilir. Bu şekilde benim önerebileceğim şu andaki çözümüm bu. Başka bir şey bilen varsa bu konuyla ilgili onlar da yazabilirler. Altta yorumda, videonun altında yazabilirler. Benim aklıma gelmeyen, sizin bildiğiniz ama benim bilmediğim bir şey de varsa onu da yazabilirsiniz. Bu şekilde benim oyalarım da bunlardı. Büyük bir kısmının videosu var kanalımda.
En yeni çıkan modelleri de kanalımda paylaşmaya çalışıyorum. Eğer satış yapmayı düşünüyorsanız, sipariş alıyorsanız zaten modellerin birçoğu benim kanalımda ya da başka YouTube kanallarında da var. Kolayca bulabilirsiniz. Dediğim gibi ben şu şekilde hareket ediyorum. Mesela yazmaları da toptan almayı tercih ediyorum. İp aldığımda ipimi de toptan almayı tercih ediyorum. Böylece hem daha ekonomik oluyor hem hepsi birden elimin altında oluyor. Sadece iş modelin seçimine kalmış oluyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Bana internet üzerinden sipariş alıyor musunuz şeklinde de çok soru geliyor. Sipariş ben almıyorum. Benim bu kadar çok sipariş alıyor musunuz şeklinde gelen yönergelere, tekliflere yetişmem mümkün değil. Bu nedenle başkasına yaptırıp da göndermek de istemediğim için sadece eşim, dostum, birkaç arkadaşım var yaptım. Onlar dışında internet üzerinden ben sipariş almıyorum. Ama şöyle yapabilirsiniz. Dediğim şekilde sistemi kurabilirseniz eğer, bu işi anlayacak olan böyle lise çağlarında falan bir çocuğunuz varsa onunla beraber video izlerseniz sizi daha iyi yönlendirir. Sistemi kurmak çok kolay, işletmek de çok kolay bence. Sadece işinizin temiz olması bence burada birinci etken. İnşallah hepinize bol bol satışlar diliyorum. İnşallah bu video faydalı olmuştur. Herkesin ellerine sağlık şimdiden. Herkesin emeğine sağlık.